Allah'tan bulasın. Siz de ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Hadi alkışlayalım. Bu masaya özellikle bir alkış istiyorum. Harikalar. Harikayız. Şimdi böyle fasıl yapacağız. Ben şimdi aranıza geleceğim tam zamanı. Öncelikle bu aileden olmak üzere bütün masaları bir tanımak istiyorum. Nereden geldik bu muhteşem otele? Nasıl geldik? Ve bu otelden yeni yıla girerken neler bekliyoruz? Hep beraber bir görelim, olur mu? Öncelikle bu değerli abimize bir alkış istiyorum. Ama alkışların en büyüğü bu yakışıklı, bu yakışıklı oğlumuza gelsin. Evet. Nereden geldik abi?
Antalya merkezden geldik.
Evet, Antalya merkezden geldik. Peki yeni yıldan beklentilerimiz nedir?
Ee, herkese sağlık, sıhhat. En büyük şey zaten sağlık. Bol mutluluk bekliyoruz.
Ne kadar güzel söylüyor değil mi? Sağlık, sıhhat ve bol mutluluk diyor. Rabbim bu güzel aileyi hep güldürsün inşallah. Antalya'ya kocaman bir alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum. Hemen yanında yine çok güzel bir ailemiz var. Nereden geldik?
Antalya merkez.
Antalya merkez, akıllı olsun herkes yer değil mi? Bir alkış istiyorum Antalya merkezi. Neler bekliyoruz? Neler bekliyoruz?
Herkesin dileği yerine gelsin.
En güzel şey değil mi? Herkesin Rabbim kalbine gönlüne göre versin. En güzel dua bence. Bu güzel masaya da bir alkış rica ediyorum. Devam ediyoruz senden. Hemen buradayız. Burada gençlerimiz var. Nereden geldik? Avusturya. Bak şimdi bizlere canlı yayında izlemekte olan misafirlerimiz de var. Hep merak etmişimdir. Gurbetten Türkiye nasıl görünüyor? Gerçekten hep merak etmişim. Tamam mı Avusturya'dan geldik masaya? Bir alkış istiyorum Avusturya'dan gelen misafirlerimize. Peki Avusturya'dan bakıldığında Türkiye nasıl görünüyor? Cennet deme. O zaman kocaman bir alkış. Bir başkadır benim memleketim. Kaç günlüğüne geldik? On günlüğüne geldik diyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah yarın yola mı çıkıyorsunuz? Allah kazasız belasız gitmeyi nasip etsin. Buradan Avusturya'ya kucak dolusu sevgiler, saygılar olsun. Devam edelim şöyle. Hemen burada bir masamız var. Buradan başlayalım. Nereden geldik?
Almanya.
Oo, bir de Almanya'ya gurbetçilerimize bir alkış istiyorum. Almanya'daki gurbetçilerimize.
Şimdi bizim bir destan Ozan abimiz var sağ olsun. Kütahya'da sürekli Almanca konuşuyor, Almanca bir şeyler yapar. Gurbetçilerimiz her zaman ya der. Buradan ona da selamlar olsun. Almanca şarkı söyleyecek, öyle mi? Alkışlarsanız girelim diyor Almanca bir şarkı. Hadi bakalım. Böyle damakta tat bıraktı değil mi? Kocaman bir alkış istiyorum. Yalnız şimdi bütün masa Almanya'dan mı geldi? Kayseri, şimdi duralım. Kayseri gerçekten benim Türkiye'de çok böyle e, hayran kaldığım illerden birisi. Gerçekten çok gelişen, çok çok büyüyen illerden birisi. Ben buraya Kütahya'dan geldim. Kütahya'ya da, Kütahya'daki misafirlerimize de bir alkış istiyorum buradan, kucak dolusu. Evet. Neler söyleyeceğiz Kayseri'den gelip yeni yıldaki beklentilerimize ilgili?
Sağlıklı, nice mutlu yıllar diliyorum herkese.
En güzeli değil mi? Sağlık. Abimin yanına geleceğim. Diyor ki tam Kayseri'de diyor. Tam Kayseri'de abime bir alkış istiyor. Ama burada. Aha da burada.
Ağzını yiyeyim, biz Kayseri'de kardeşini alayım.
Vallahi
Yani ne istiyorsun bir bak.
işte böyle olacak. Adam Türk gibi yaşıyor yani birebir. Ağzını gideyim diyor. Ne istiyor? Söyle bakayım bana diyor. Doğru, ben söyleyemedim.
Ağzını çemenini yediğim, gözünün yağını yerim senin.
Vallahi ben gidiyorum. Ben kaçıyorum. Yapacak bir şey yok. Helal olsun abime bir alkış istiyorum. Burada, buradan da geldim. Tanıyabiliriz yani. Burada da çok güzel bir masamız var. Masamıza da bir alkış istiyorum hemen.
Ayşe ben. Öncül Bey sanırım beni hatırlamadınız. Geçen yılbaşı da sizinle birlikte yeni yıla girmiştim.
Ne kadar bir onur verici benim için.
Harikaydı. Birlikte girdik. Yine sizin sahneniz harikaydı. Ben Sivas'tan geliyorum. Sivaslıyım. Arkadaşım Denizli'li. Yani teşekkür ederim.
Benim için de çok büyük bir jest oldu. Diyor ki geçen sene de geldim, sizin sahnenizi izledim. Yine harikasınız diyor. Nacizane çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizlerden bir ricam var buradan gerçekten ben e, YouTube kanalımdan biraz destek bekliyorum. Öncül Günyeli diye kanalımdan takip ederseniz bu videoyu da izniniz olursa orada paylaşacağım. Öncül Günyeli diye oradan takip ederseniz çok sevinirim sayfamızda. Burada bir masamız daha var. Orayı da tanıyalım hemen Ayşe Hanım. Hemen biliyorum. Nereden geldik?
Antalya'dan geldik. Gerçekten Antalya artık böyle bütün medeniyetlerin şehri diyorum. Ben gelirken biz yaklaşık beş saatte falan geldik. Beş buçuk saatte. Ama yaklaştıkça mevsim mevsim sıcaklık arttı. Allah sabır versin. Gerçekten çok sıcak bir yer. Ama insanları da çok sıcak. Antalya'ma kocaman bir alkış istiyorum ya. Yeni yıla ilgili neler söylemek istiyorsun?
Ben öncelikle dünyanın en güzel şehri Antalya'dan herkese iyi yıllar diliyorum. Herkese güzel yıllar diliyorum. Ve bir şey eklemek istiyorum. Avrupa bizi kıskanıyor.
Diyor ki Avrupa bizi kıskanıyor diyor. Türkiye'ye gelsin alkışlarını. Bu yakışıklı abimi bir tanıyalım mı? Neydi abisi? İsim neydi abi? Basri abimize Antalya'dan geldi. Basri abim yeni yılla ilgili neler söylemek isteriz?
Herkesin gönlüne göre bir yeni yıl diliyorum. Barış, dünyada barış. Peace of the world.
Evet, inanılmaz bir kare. Bu arada eğer gitmediğim varsa çok özür dilerim. Gitmediğim masa kaldı mı buradan? Herhalde bütün masaları dolaştım. Buraya da geldim. Burası kaldı. Hemen, hemen gidiyorum. Herkesi tanıyalım. Böyle yapalım. Çok değerli bir masamız var. Değerli abimize bir alkış rica ediyorum bu masaya. Nereden geldik abi?
Antalya merkez.
Antalya merkez. Peki Antalya'ya gelecek olan misafirlerimize neler söylemek istiyoruz?
Antalya dünya şehri artık. Burada herkesi bekliyoruz. Ve en büyük dileğim dünyaya barış, eşitlik ve adalet diliyorum. Ve bu sene bütün insanlar, insanlığa, insanlığa mutluluk getirsin diyorum.
Yüreğine sağlık canım abi, ne kadar güzel söylüyor. Bütün insanlara sağlık diliyorum diyor. Bir de personelimizi ben almak istiyorum. Kaçış yok. Personelimize de bir alkış alalım. Kameraman arkadaşım da sağ olsun dolanıyor benim önümde. Sizleri tanıyabilir miyiz? Merve Hanım sabahtan beri bizlere hizmet eden güler yüzlü personelimiz ve birçok personelimiz orada. Onlara da bir alkış gelsin. Merve Hanım, neler söylemek istiyoruz biz? Viking Park Otel adına. Yeni yılla ilgili.
Herkese mutlu seneler diliyorum.
Herkese mutlu seneler diliyorum diyor. Bizler de mutlu seneler diliyoruz. Şimdi saatimiz dokuz buçuk. Yeni yıla çok çok az kaldı. Ben hep diyorum ki dünyada en önemli şey sağlık.
Maddiyat, makam, mevki, her şey gelip geçiyor ama sağlık çok önemli. Katılmıyorum ya abi. Kayseri'de abimin yanına geldi. Neden abi?
Hayatta en değerli şey para.
Doğru mu?
Para olmadan sağlık olmaz, mutluluk olmaz, huzur olmaz. Hiçbir şey olmaz. Önce iş, sonra aşk, sonra eş. Para olmazsa eşin de olmaz. Her şeyin başı para, sağlık değil.
Doğru, o doğru. Evet, şimdi doğru ama, doğru söylüyor. Parasız da hiçbir şey olmuyor maalesef. Evet, yakışıklı abim geldi nihayet. Ben abimlere bir alkış istiyorum. Evet, bu yakışıklı abimizin yeni yılla ilgili beklentilerini bekliyoruz.
Arkadaşım dediği gibi para olsun.
Para olsun. Evet. O zaman kocaman alkışlarım sizlere gelsin. Şöyle yapalım mı? Tam zamanı, saat tam dokuz buçukta. Hemen, hemen abi.
Yeni yılda herkese bol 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 para diliyorum, kazanç diliyorum. Parayla gelen mutluluklar, saadetler diliyorum.
Evet, bol paralar diliyorum diyor. O zaman biraz hareketlenelim, oynayalım mı artık? Tam zamanı, saat dokuz buçuk, oyun havası saati. Hadi.